Merhabalar. Anında aldım az önceki videoyu. Anında. Göksel, az önceki videoyu anında aldım. Beni biliyorsun ablanı. Anında. Senin oğlun İstanbul'da beni çekip sahnede YouTube kanalına attı. Üzerimden nemalandı. Benim hakkımı verdi mi? Vermedi. Bak Göksel kardeşim ne demiş? Evet canım, o konuda çok hızlısın. Doğru. Hemen aldım. Verdi mi benim hakkımı? Vermedi. Ama benim sahneye çıktığımda kendi YouTube kanalına attı. Üzerimden nemalandı. Onu niye çıkıp söylemiyorsun? Ancak böyle işte arkadan konuşursun.
Sanki bir tek bunlar e, şeyi biliyor. E, verseydi benim hakkımı kardeşim. Az solist olarak çıktım ben orada. Beni çekti. YouTube kanalına attı. E niye benim hakkımı vermedi? Git oğlunun mezarına sorgula onu orada. Eğer sorgulayamazsan kurban olduğum Allah zaten sorgular. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Lafa gelince arkamdan konuşuyorsun.
Geldim Sibel'ciğim.
Benim İstanbul'da az solist olarak çıktığımda o süper fabrik benim için doldu. Ben varım diye doldu. Çok güzel kazanç elde edildi. Helal olsun Taner Duman'la Çağla Akalın'a. Ama senin oğlun eğer orada beni çekti ve kameraman olaraktan YouTube kanalına attı. E benim hakkım nerede? Tabii ki hakkım. Yani ararım ben hakkımı. Niye aramayayım? Organizatör Sayın Taner Duman'a, sunucu, şarkıcı, köşe yazarı, ee, sevgili Sayın Çağla Akalın'a niye ben bir şey demiyorum? Çünkü hakkımı verdiler. Ama senin oğlun beni çekti orada ve kendi kanalında yayınladı. Koskoca bir astrolist Sibel Baysal'ı. Ama hakkımı vermedi. Bunu niye söylemiyorsun?
Bu, bunu da söyle. Çıkıyorsun orada burada. Konuk oluyorsun ya. Orada burada. Ha. E bunları da söyle ki insanlar da sana inansın. Veya bana inansın veya sana. Veya seni haklı görürler ve beni haksız görürler. Vermeliydi. Niye vermedi? Ki o mekan süper fabrik mekanı, eğlence kulübü, şey, kulübü diyelim işte yani şey işte neyse. Benim sayemde doldu. O günün kazancı dünya paraydı. Ha, Taner Duman'a helal. Çağla Akalın'a helal. E senin oğlun benim hakkımı vermedi. Çekti, YouTube kanalında yayınladı beni. Az önce şey videoyu da ben aldım. O yüzden e, kapattım. Aldım o az öncekini.
Hmm. İyi yaptın Sibel, iyi yaptın.
O çünkü gerekli yerlere gidecek. Önemliydi.
Hı hı.
O yüzden.
İyi yaptın canım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Golümhane misin? Nesin? Saygı çerçevesi içerisinde burada duracaksan dur. Sadece sana değil. Tüm katılanlara söylüyorum. Ne Zeynep Hanım'la ne de başka yerden bana laf getirmeyin. Hak, hukuk denilen bir şey var değil mi? E sen Okşan'a yedi bin T L veriyorsun. Orada oturmuş jüri üyesi olarak da şike de yaptılar orada. E bana gelince yok. Öyle mi? Beni de YouTube kanalına yayınla. Sahne, asolist o, çıktığım şeyi. Hakkımı verme. E ben de öyle konuşurum. Benim Çağla Akalın'la, Taner Duman'la problemim yok. Sorunum yok. Gayet güzel ağırladılar beni. Uçak biletime varana kadar gelişli dönüşlü aldılar. Sıkıntı yok. Ama senin oğlun çık onu da konuş.
Okşan oturduğu yerde yedi bin T L alıyorsa ben bana ne verdi oğlum? Beni çekti YouTube kanalında o kadar e, gelir elde etti. Ben senin oğlun gibi benim YouTube kanalım o kadar büyümedi. Onu çıkıp konuşacaksın. Gittiğin ilgili yerlere de onu da yazsaydın. Sen yazmazsın, ben yazarım. <clears throat> Ben burada T R T iki ikiye çıktım ben. Zamanında yine bana zarfın içinde hakkımı koydular, paramı verdiler. İstanbul'a geldim. Rea Muhtar Şov Haber'e çıktım. Konuk oldum. Hem geliş gidiş uçak biletimi hem de zarfın içine dönemin Mark dönemiydi. Bin mark koydular. Hak budur. Hukuk budur. E senin oğlun beni çekiyor ve beni yayınlıyor. Ama bana beş kuruş para vermiyor. Onu çıkıp konuşacaksın. Onu söyleyeceksin. Evet, benim oğlum kameramanlık yaptı. Gece, geceyi düzenleyen sevgili Çağla Akalın, organizatör.
Sibel bırak yazsın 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 işte delil delil. Bırak yazsın. Güzel delil işte bırak. Saldırsınlar bırak. Sen onların esesini al Sibel, sana gerekecek. Sana da bana da. Bak şu an ekmeğine yağ sürdü. Benim de sana, senin de ekmeğine yağ. O büyük, büyük tehdit hem sana hem bana. E aynen. Hızlı ve otlu. Sibel Hanım sana iyi girdi şu an.
Boş ver Sibel, bunlar kendileri düşüyor zaten. Devletin kucağına kendileri düşüyor.
Dur nerede kalmıştım? Dur.
Ne aşkım söylesen.
Şimdi e, sevgili Çağla Akalın, sevgili kardeşim Göksel. E, e, YouTube kanalı vardı. Gayet e, çok izleniyor. Haftada bir konuk alıyordu. Fakat para kazanma olayında biz buna AdSense diyoruz. Orada e, problem yaşıyordu, sorun yaşıyordu. Sonra ben e, Çağla Akalın'la iletişime biliyorsunuz. Çağla Akalın'la benim e, her zaman e, görüşürüm ederim kendisiyle. Gerek Taner Duman olsun, gerek Çağla Akalın olsun. Şimdi yeni bir kanal açtı. E, umarım AdSense olayını, para kazanma olayını inşallah halletmiştir. Halledemezse ben ona her türlü öğretirim. Yani önceki e, tabii ki Okşan'la da videomuz olacak İstanbul'da. Aha. Okşan'la. Hatta ben dedim ki hani bu e, gariban yetim olan bir arkadaş var onun yanında sürekli ona e, çekim. Dedim ki o olmasın dedim. Hani Cansel olsun. Cansel en azından bilgili yani. Ha, e, hem Okşan kanalına atacak hem ben atacağım kendi kanalıma. Öyle bir proje var. Doğru. Ondan sonra e, şey e, Çağla Akalın'da e, diğer kanalları o kadar yani diğer kanalı o kadar izlenmesine rağmen para kazanamıyordu. Şimdi bilmiyorum ama arayacağım onu. Arayacağım. Halletti mi, etmedi mi? Halletmediyse ben yardımcı olacağım kendisine, yol göstereceğim. Çünkü ben bu konuda e, profesyonel, çok bilgiliyim. Çünkü daha önceden Çağla Akalın'ın bir kanalı vardı. O kanalı çaldılar. Çalan kişiyi de Çağla da biliyor, ben de biliyorum. En yakın arkadaşı çaldı. Ondan dolayı şu an para kazanamıyor. Yoksa Çağla çok izleniyor. Yani.
Arayacağım onu. Bakalım halletti mi, etmedi mi? Etmediyse ben de ona bir yol göstereyim. Ne de olsa ekmeğini yedim. Köpeklerime çirkince atılan iftiralar Sinem Umaş'la birlikte Çağla Akalın benim yanımdaydı. Maddi olaraktan, manevi olaraktan. Hakkını ödeyemem. Zeynep Hanım'dan başka kimseyi almıyorum. Çünkü bu önemli konuşmalar, önemli açıklamalar bunlar. Fulya gelirse olur. Ha, Göksel demiş ki anladım demiş. Yani benim de iki kanalım var. Birisi Baysal T V sıfır altı, birisi Baysal T V. Baysal T V'den para kazanamıyorum. Reklam dönüyor ama para kazanamıyorum oradan. İtirazımı yaptım.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
İtirazımı yaptım. altı yedi ayda mı gelir artık? Ne, e, ne kadar sürede gelir? Ona göre. Çünkü ben bu konuda uzmanım, bilgiliyim. O yüzden tek kanal var şimdi. Onun da geliri bana ne, ne ya? Gören görmeyen diyecek ki reklam dönüyor ya. Gören görmeyen de diyecek ki ne? Aa, on milyar mı, yirmi milyar mı, yani bin T L mi kazanıyor? Keşke öyle bir şey olsa da hem sokak hayvanlarına, sokak çocuklarına, bakım yurduna, huzur evine yardımcı olsam. Ben paraya hiç önem vermedim. Vermedim. Şu Dikmen'de oturduğum yerin yarısı benimdi. Paraya önem ver, vermiş olsaydım. Estetiklere verdim. Bilmem ne yaptım. Kendi kendime bir şeyler yaptım. Pişman mıyım? Değilim. İcralık olan önce Allah'ın, sonra benim evim. Şu anki oturduğum ev. Olmamış olsaydı hangi bu ne beni eve alırdı, evine alırdı veya aile ailemden abilerim mi alırdı, ablalarım mı, eniştelerim mi? İki gün. Azamisi iki gün. Ondan sonra surata sallardı.
Sibel, sana bir şey soracağım. Sen bu konuda bilgilisindir kesin. Bir çocuğun resmini, reşit olmayan bir çocuğun resmini sağda solda paylaşmak.
Şey geç geçmeyelim, o şeye geçiyor. Onu alıkma.
Anladım, anladım. Anladım. Yok, benle ilgiliydi de o yüzden.
Onu özelden şey yaparız seninle.
Tamam, tamam.
Hmm.
Ha, Yılmaz Güney'in filmini söylüyorsun. Güzel. İzledim ben onu. Evet, Duvar filmi vardı. Evet, izledim. Aha, güzel. Haneke Beji.
Evet, o film çok güzeldi ya.
Aha. Çok acıklıydı. Evet, evet. Çok acıklıydı.
Evet, Yılmaz Güney Allah rahmet eylesin. Çok sevdiğim bir sanatçı. Mekanı cennet olsun anne.
Evet. Konuşacaklarım bakayım şeyime. Az bir şey kalmış. Sonra bunu şarja takacağım. Diğerinden gireceğim. Devam edeceğim.
Ay lele, ay lele, ay lele lele, ay lele, ay lele, ay lele lele. Böyle söyleyebiliriz değil mi Sibel'cim? Şarkı türkü var mı?
Nerede var mı canım?
Bebeğim dedim ya ben ay lele, ay lele falan.
Ha, onu bilmiyorum. Repertuarıma alırım ama.
Hayır bebeğim, yayında müsaade var mı dedim hani. Dedim ya hani şimdi. Melodi fısıldadım ya.
Yani müziksiz olunca e, tabii ki var.
Evet bebeğim, evet, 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 evet.
Yani müziksiz e, şarkı okuyabiliriz tabii ki.
Yok bebeğim, zaten kendi ses tonum, aşk o.
Neden olmasın? Aha.
Ay lele, ay lele.
Evet. Şimdi bu kadarlık birkaç kelime daha söyleyeceğim. Ondan sonra kapatacağım. Tekrar gullüme geçeceğiz. Ee, hak yiyenin, hakkını vermeyenin öncelikle Allahu Teala bilir. Sonrasında da ebedi kokuriye haşlamış. Çünkü orada beni çekiyor. YouTube kanalına atıyor ve gelir elde, elde ediyor. Bugün de annesi herhalde bir e, şeydeymiş. Bir yerdeymiş. Oradan konuşuyormuş. Konuşsun. Ama çıkıp bunu da konuşacaksın.
Sen, siz benimle uğraşıyorsunuz. Benim elim armut mu topluyor? Ki bürokrat şehrinde koskoca başkent Ankara'dayım. Ankara'dayım derken ne? Dayım mı var? Hayır. Adalet vardır. Adalet mülkün temelidir. Gruplaşma, çeteleşme olaraktan ben insan, insanların üzerine gitmiyorum. Ama siz o şekilde yapıp benim üzerime geliyorsunuz. Evet, efendim diyeceklerim bu kadar. Her zaman ne diyoruz? Adalet mülkün temelidir. Ülke, Türkiye Cumhuriyeti yönetimimiz Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Başkanımızı da ben herhangi bir hakarette bulunmadım. Öyle olmuş olsaydı bana iftira atanlar evime gelen evrakta kovuşturmaya yer olmadığına dair karar geldi. Evraklar burada efendim. Saat üç buçukta yani. Ne mutlu Türk'üm diyene. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim.